Geçtiğimiz yıl Eylül ayında boşanan sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci ile futbolcu Gökhan Çıra kısa bir süre önce ilişkilerine bir şans daha tanımıştı. Dün yirmi sekizinci yaşını sevgilisi ve arkadaşlarıyla birlikte kutlayan Çıra, teşekkür konuşması yaparken Ciğerci'ye ikinci kez evlenme teklifi etti. Selin Ciğerci'den evet yanıtını alan Gökhan Çıra, o anlarda çekilen videoyu da takipçileriyle paylaştı. iki bin on dokuzda nikah masasına oturan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra, geçtiğimiz yıl Eylül ayında sürpriz bir şekilde anlaşmalı olarak evliliklerini sonlandırmıştı. Ancak ikili daha sonra yeniden bir araya gelmişti. Birbirimizi eskisinden daha çok seviyoruz diyen Çıra, dün akşam sevgilisi ve arkadaşlarıyla birlikte yirmi sekizinci yaş gününü kutladı. Gökhan Çıra teşekkür konuşması yaparken Selin Ciğerci'ye sürpriz yaparak ikinci kez evlilik teklifinde bulundu. Ciğerci'den evet yanıtını alan Çıra, o anlarda çekilen videoyu sosyal medya hesabından yayınladı. Gökhan Çıra paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Ne desem ne yazsam bilmiyorum ama o kadar mutluyum, o kadar heyecanlıydım ve heyecanlıyım ki bu kadar sevildiğimizi bilmek, kimi arasam ikiletmeden gelen ağabeylerim, kardeşlerim, dostlarım, iyi ki ama iyi ki varsınız. Bugün doğum günüm, evet ama en önemlisi hayatımın anlamı kadınım tekrar evet dedi. İyi ki varsınız, hepinizi çok seviyorum. Gelen, arayan, soran ve yazan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizler gibi dost, ağabey, kardeş, abla, aile edinmişim. Allah hepinizden razı olsun. Herkes kendini biliyor. Tek tek yazamadım buradan görürsünüz diye. Hep hayatımızda kalın.